Merhabalar, ben Doçent Doktor Hakan Turan, dermatoloji uzmanıyım. Bugün dermatoloji poliklinik pratiğinde uyuz hastalığına sahip hastalarımız tarafından sıkça bize yöneltilen sorulara cevap vererek sizleri bilgilendirmek istiyorum. Soru 1. Hayvanlardan insanlara uyuz hastalığı bulaşır mı? Cevap olarak şöyle diyebiliriz. Hayvan kaynaklı uyuzlar hayvana özel hastalıklardır ve bütün yaşam döngüsünü hayvanda tamamlamaktadır. Bu nedenle insanlara bulaş olmamaktadır. Soru 2. İnsanlardan evdeki evcil hayvanlara uyuz hastalığı bulaşır mı? Buna da şöyle cevap verebiliriz. İnsan uyuzu insana özel bir parazittir ve bütün yaşam döngüsü insanda geçmektedir. Bu nedenle hayvanlarda herhangi bir kalıcı enfeksiyona sebep olmamaktadır. Soru 3. Aylardır uyuz hastalığı ilgili tedavi olmaktayım ancak kaşıntım geçmiyor. Buna da şöyle yanıt verebiliriz. Bu sorunun aslında birden fazla yanıtı var. Birincisi, gerçekten uygun kremlerle veya haplarla tedavi olmamış olabilirsiniz. İkincisi, uyuz hastalığında mutlaka aile tedavisi yapılmaktadır. Eğer aile tedavisi yapılmadıysa veya tedavi reddeden aile bireyleri olduysa bu kişilerden tekrar sizlere enfeksiyon bulaşıyor olabilir. Üçüncüsü, her şey yolunda gitmiş olabilir. Bütün kremlerinizi ve ilaçlarınızı düzenli kullanmış olabilirsiniz. Ancak doktor tavsiyesi dışında uzun süreli krem, abartılı krem tedavileri kullandıysanız bu da derinizde kuruluğa ve kaşıntıya sebep olmuş olabilir. Bu nedenle uzayan bir kaşıntınız olmuş olabilir. Bunun dışında tedavinizi tam doktorun söylediği gibi harfiyen yerine getirmiş olmanıza rağmen uyuz hastalığı geçmiş olmasına rağmen uyuz hastalığında her şey yolunda gitse bile tedavi edildikten sonra 2-3 hafta kadar hafif kaşıntılar normal karşılanabilir. Sizlerin de uzun süredir devam eden, inatçı seyreden, tedavilere rağmen geçmeyen kaşıntılarınız varsa mutlaka bir dermatoloji doktoruna giderek bunun yanıtını bulmanızı tavsiye ederim. Sağlıklı günler diliyorum.